Huşu'a dalanların münacatı. İmam Zeynel Abidin Ali bin Hüseyin aleyhisselam. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İlahi, benim kalbim senin huzurunda titriyor ve gözlerim senin korkunla ağlıyor. Sonsuz kudretin karşısında ben küçük bir kulum ve senin büyüklüğün karşısında her şeyim kayboluyor. İlahi, benim gözlerimden düşen her gözyaşı senin rahmetine olan umudumun bir işaretidir. Ve her bir gözyaşımdan sonra sana daha da yakınlaşmak için dua ederim. İlahi, bütün kalbimle senin huzurunda titriyorum ve her an senin huzurunda olmaktan başka hiçbir şey aramam. Beni affet ve her zaman beni affetmek için kalbimden gelen dua ederim. İlahi, senin kudretin karşısında her şey küçülür ve her zaman senin rahmetinle huzura ererim. Beni affet ve bana gerçek huzuru senin sevginden ve rahmetinden başka hiçbir yerde bulamam. İlahi, senin rahmetin, senin huzurun bana her şeyin ötesinde bir güven verir ve bu dünyada da ahirette de senin merhametinle huzura ermek isterim.